Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, nasılsınız?
Çünkü bunları yapacağız.
İyiyiz.
Bunları.
Merhaba arkadaşlar. Bu Serra'nın kuzeni Kayra. Kayra 4 yaşında.
Ne?
Bu da Serra'nın öbür kuzeni Kuzey.
Ne?
Kuzey küçücük, Kuzey bebek.
Ne? Ne? Ne?
Bakın balon gösteriyor. Bugün Serra ile Kayra oyun oynayacaklar.
Bu kule yuvarlak kule.
Serra kule mi yaptın bakalım?
Evet.
Ben.
Yeşil, kırmızı, sarı, kırmızı, kırmızı.
Kocaman kule yapmışsın.
Evet.
Kayra, senin elinde ne var?
Bebek
Elinde Pamuk Prenses ve köpek var galiba. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Size çok güzel arabalar vereceğim. Kayra ile Kuzey ne yapıyorsunuz? Şimdi size çok güzel arabalar vereceğim. O arabalarla oyun oynayacağız, tamam mı? Bakın burada arabalarımız var. Bakın burada çok güzel arabalarımız var. Şimdi hangisini istiyorsunuz?
Bak
Aa, bu da var, doğru. Hangisini istiyorsun? Kayra hangisini istiyorsun?
ben bir kızını.
Onu mu istiyorsun?
Onu.
Bunlardan birini seç bakalım. Sen onu mu seçtin?
Onu.
Tamam, o senin olsun o zaman, tamam mı?
Hı?
Serra, sen de bir tane seç bakalım.
Bu bana bunlar benim olsun.
Hayır, buradan bir tane seçmen gerekiyor.
Hayır,
Evet, çabuk hadi araba oyunu oynayacağız. Herkesin bir tane arabası olacak. Seç bakalım hangisini seçiyorsun?
Güzel bana çarptı güzel.
Hadi mavi araba Kuzey'in olsun. Serra sen de araba seç. Tamam, Serra da araba seçti. Şimdi size oyun parkurumuzu göstereceğim. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet. Bakın.
Arkadaşlar bakar mısınız? Parkurumuzun bir tane parçası eksik ama böyle bir araba parkurumuz var. Bakın Serra. Şimdi Kayra bunu seçti. Bu oyuncağı seçti. Pembe köpeği seçti. Kayra, pembe köpeğin adı ne?
Ayşe.
Ayşe. Tamam, bu Ayşe. Serra arabanı göster bakalım. Serra'nın da arabası bu. Serra arabanın adı ne? Fatma. Ayşe ile Fatma yarışacak şimdi. Hazır mısınız? Hadi bakalım. İlk önce Serra başlasın.
Ay ben geçemiyorum. Ben kazandım. Ben.
Sen mi kazandın? Çünkü senin boyun çok uzun. Serra hadi arabanı böyle dolaştır göreyim. Şimdi arkadaşlar arabamız geliyor. İtfaiye arabası. Kırmızı ışık yandı.
Durman gerekiyor araba. Şimdi bekleyeceksin.
Prenses ya, prenses.
Evet, ileriki yolda prenses var, ona da dikkat edin. Hadi şimdi sürelim. Köpekçik çekil yoldan. Prensesi de al çekil. Yeşil ışık yandı. Köpekçik çekil.
Ay.
<laughs> Eyvah.
Benim arabam.
Köpekçik sen oradan nasıl geçiyorsun öyle? Senin boyun çok uzun, sen oradan geçemezsin.
Ben böyle arabalar.
Orası arabalara göre.
Sonra arabalar geçer.
Oradan ancak arabalar geçebilir.
Nasıl gidiyor köpekçik?
Köpekçik dikkat et, orayı yıkacaksın. Yıkıldı.
Köpekçiklerle nasıl yapacaksın ki?
Şimdi araba bir daha geçiyor. Benzin alıyor araba. Arabanın benzini bitmiş Kayra.
Nerede?
Şimdi geçiyor arabam.
Benim
Yine kırmızı ışık yandı. Araba bekliyor. Bakın Serra, arabaya kırmızı ışık yandı. Sen minişlerle ne yapıyorsun?
oyun oynuyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ercek pamuk ben
Aa, mavi arabayla mı oynuyorsun? Hadi mavi arabayla geç bakalım.
Açacağım onu.
<gasps> Dikkat et, prensese çarpacaksın.
Neden gitti prenses?
Prenses kaç oradan. Hadi şimdi arabada geçsin, itfaiye arabası.
Benim bir ceketim yok. Burada bir ceket. Arabalar geçebilir.
Evet.
Bu senin. Senin bu. Bu pembe.
Benim mi? Serra, minişlerden en çok hangisini sevdin?
Bunları.
Hayır, birini seçmen gerekiyor. Birini Kayra'ya ver.
Ama vermek istemiyorum.
Ama paylaşmak güzeldir, vermen gerekiyor. Kayra sana vermiyor minişleri.
İstemiyorum ben minik.
Sen istemiyor musun? Tamam o zaman. Serra ikisi de sende kalsın.
Kırmızı çıktı duydum, kırmızı. Ben kırmızı bu çıktı duydum.
Bu kimin çocuklar? Kimin bu? Serra'nın mı, senin mi?
Benim.
Senin mi?
Evet.
Hadi çocuklar, bugünlük oyunumuz bitti.
Benim.
Hadi bakalım bay bay yapın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Ne oldu sana Serra?
Bye bye yapmayalım.
Tamam, başka oyunlar da oynarız. Şimdi bu videoyu bitirelim.
Ay bitirmeyelim.
Hadi hadi bitirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye yapmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben yapmıyorum.